Business HT'den herkese merhaba efendim. Dijital Yatırımcı ile karşınızdayız. Ben Gözde Kuyumcu, Gizem Uzuner'le birlikte. Gizem, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi sorularınızı bekliyoruz. Sosyal medya üzerinden bakacağız birazdan, YouTube'dan ve Twitter üzerinden gelen soruları vakit kalırsa cevaplandıracağız. Bugün ne konuşacağız? Biraz ondan bahsedelim. Dünyada enflasyon korkusu çok fazla konuşuluyor biliyorsunuz. Özellikle Fed'in nasıl bir tutum takınacağı vesaire ama bu esnada Çin bir miktar bu haftanın konusuydu. Emtia üzerindeki özellikle değerli metallerdeki bu baskı, yani yükseliş eğilimini kırmak için bir takım stokçulara karşı bir çağrıda bulundu. Yani aslında burada üretici fiyatlarındaki yükselişi biraz kırmak istiyorlar. Bir yandan tabii ki bol para dönemi, özellikle Çin Merkez Bankası'nın şu anda uygulamış olduğu politikalardan dönmek de istemiyorlar. Çünkü büyümeyi destekleyici her türlü adım mübah sayılıyor şu aşamada Covid'den çıkış senaryosunda diyelim. Bu nedenle hem bizim için hem dünyada hemen hemen pek çok ülke için değerli metallerdeki bu yükseliş, emtia fiyatlarında keza petrolde birazdan onu da konuşacağız. Bu yükseliş kritik önem arz edecek. Bir de tabii aşılama hızlandı. Dolayısıyla artık üretim de hızlanıyor, talep geliyor dünyada. Bunların da etkisi var. Standard & Chartered'ın çok güzel bir analizi vardı. Özellikle emtia fiyatlarındaki artış hangi sektörleri negatif etkiliyor ya da pozitif etkiliyor Gizem? Bize aktarır mısın?
Şimdi buradaki Standard Chartered aslında çok önemli bir soruya yanıt veriyor. Çünkü özellikle maliyetlerdeki artış ya da emtia fiyatlarındaki artışın sektörlere yansımasını ölçmek gerçekten zor. Onlar kendilerince bir ölçümleme yapmışlar. Burada bizim anlatacağımız da o ölçümleme aslında. Bu konu nereden çıkmıştı? Bilindiği gibi Çin kaynaklı emtia fiyatlarındaki yükselişten kaynaklı olduğunu söyledik. Çünkü özellikle iç talepteki arzda kısıntı olduğu için, içerideki arzda sıkıntı olduğu için, Çin'de arz problemi olduğu için emtia fiyatlarında biz yükselişin başladığını görmüştük. Bunlara çeşitli tarifelerle önüne geçmeye çalıştılar. Diğer yandan içeride işte örnek veriyorum kömür üretimini arttırmaya çalıştılar. Ama gel gelelim geldiğimiz nokta itibariyle emtia fiyatlarında yükseliş yaşandı mı? Yaşandı. Ve biz bunun özellikle sanayi şirketlerine zarar verdiğini gördük. Tabii bazıları bu durumdan karlı da çıkıyor. Neden? Özellikle fiyatlama gücüne sahip olanlar kendi marjlarını koruyup tüketiciye doğrudan doğruya fiyatı yansıtabiliyorlar. Ama kimisi var, talep henüz tam olarak canlanamadığı için girdi maliyetlerindeki artışı tüketici tarafına yansıtamıyorlar ve bu da sonucunda kar marjlarının erimesine sebep oluyor. Şimdi ilk etapta bir tane grafik ekrana getireceğim. Hangi sektörlerde özellikle üfe tarafındaki yükselişin kar marjlarına negatif etki ettiği sektörlerden başlayalım. Bir grafik gelecek şimdi ekrana. Özellikle 10 tane sektöre ayırmışlar. Bu değil, bir tane Emtia fiyatlarındaki üfedeki yükselişin etkisini, aynen üfedeki yükselişin sektörlerin kar marjına etkisini gösterir diye bir alt başlık açtım. Ama bu şu aslında, bu mining üfe, yani üfenin bilindiği gibi alt endeksleri var ve bu madenciliğin üfesi, yani içerisinde emtia fiyatlarını barındıran üfe. Yani üretici maliyetlerinin emtia kısmını gösteren üfe diyeyim daha doğrusu. Oradaki maliyetleri, enflasyonu ifade ediyor ve buradaki yükselişin sektörlerin kar marjlarıyla arasındaki korelasyona, yani ilişkiye bakmışlar. Yani nerede üfede yükseliş oldu zaten, bu özellikle madencilik üfesindeki yükseliş hangi sektörün kar marjıyla negatif yönde hareket etti diye bakacak olursak, petrol sektöründe faaliyet gösteren şirketlerde elektronik üretimi, tütün, mobilya, işlenmiş metal ürünleri, tekstil, elektronik üretimi, otomobil, kimyasal iplik ve elyaf ve elektrikli aletler. Bu sektörlerde faaliyet gösteren şirketler üretici enflasyondaki artıştan kaynaklı kar marjı düşen şirketler, düşen sektörleri kapsıyor ve en negatif tarafta da mesela üfedeki yükselişin en fazla petrol sektöründe faaliyet gösteren şirketlerin kar marjını baskıladığını gösteriyor bizlere. Kimler pozitif yönde etkilendi diye bakacak olursak üfe yükseliyor. Özellikle demir içermeyen metal işleme, kimyasal ürünler, özel alet üretimi, metal işleme, ilaç sanayi, demiryolu, denizyolu ve havacılık sektöründe faaliyet gösteren ve bunların üretimini yapan sanayi şirketleri, içecek, metal olmayan mineralli ürünler, basın yayın ve genel ürünler. Bunlar ise özellikle madencilik üfesinde bir yükseliş meydana geldiğinde fiyatlama kabiliyetleri olduğu için, yani tüketiciye fiyatı yansıtabildikleri için kar marjı pozitif yönde etkilenen şirketler. Tabii rapora göre şöyle birkaç tane de detay aktarayım. İmalat sektörünün kar marjının ortalama %21 olduğunu hesaplamışlar ve bunun da genel ortalama %19 olduğu için %21'lik oran bu oranın üzerinde olduğunu değerlendirmişler. Ve 2020'nin 3. çeyreğinden beri birçok sektörün emtia fiyatlarından dolayı kar marjında düşüş yaşadığını da özellikle raporda vurguluyorlar. Ve burada aslında raporun genelinde bizim toplamda Çin kaynaklı emtia fiyatlarındaki yükselişten en fazla doğrudan tüketiciye üretim yapan şirketlerin kar marjında negatif yönde etkilediğini gösteriyor bizlere. Kim bunlar? Mesela giyim ve gıda sektöründe kar marjlarında düşüş daha belirgin olduğunu değerlendirmişler diğer yandan.
Evet, içeride tabii ki bizde de mesela üretici fiyatlarındaki yükseliş çokça konuştuğumuz bir konuydu.
Hı hı.
Hatta bunun dediğin gibi yakında enflasyon tarafına sirayet etmesi bekleniyor.
Hı hı.
Fakat tabii ki halen daha yani kısıtlamalar açılsa da bir şekilde tam anlamıyla da talebin toparlanmadığı bir noktadayız.
Üretim tarafında ne oluyor? Biraz da onu konuşalım istersen. Kapasite kullanım oranları geldi bugün.
Evet.
Yani o V şeklinde toparlanma dediğimiz noktadan artık yavaş yavaş bir yatay düzleme geçilmiş gibi gözüküyor Gizem.
Şöyle ki aslında ikinci çeyreğin ortasının rakamlarını aldık. Biz bugün karşıladığımız reel kesim güven endeksi ve kapasite kullanım oranı rakamlarıyla beraber. Mayıs ayında imalat sanayi kapasite kullanım oranı %75.3 olarak gerçekleşti. Bu da bir önceki aya göre kapasite kullanım oranının 0.6 yüzde puan kadar düştüğünü gösteriyor bizlere. Şimdi geçen yılın aynı ayının üzerinde gerçekleştiğini de özellikle belirtmek lazım. Bu neden böyle? Bazdan kaynaklı yine böyle. Yani geçen yıl bu dönemlerde kapanma olduğu için Mayıs ayı verilerinde o yüzden de 12.7 yüzde puan geçen yılın aynı dönemine göre kapasite kullanım oranında artış var. Ama her zaman söylediğimiz gibi geçen yıl salgından kaynaklı bu dönemde veriler çok düşük geldiği için burada ivmenin, ekonomik toparlanmanın nasıl gerçekleştiğini görebilmek için verileri, bu tarz verileri daha doğrusu aydan aya ya da çeyrekten çeyreğe kıyaslamak lazım. O da bize gösteriyor ki burada bir miktar ikinci çeyrekte hız kaybının olduğunu ifade etmekte. Şimdi şöyle bir şey de söyleyeyim. Bu verilerde mesela mevsimsellik de çok kuvvetlidir. Yani iş günü farkı vardır, bayram tatillerine denk geliyor. Bunlardan kaynaklı da mevsimsellikten arındırılmış rakamlara özellikle odaklanmak lazım. Ve özellikle kapasite kullanım rakamları zaten yılın ilk çeyreklerinde görece düşüş seyreden verilerdir. Yani o yüzden de burada geçtiğimiz yılların ortalamasıyla kıyaslamak lazım. Ona da baktığımda genel itibariyle biraz o tarihsel ortalamanın da altında geldiğini, o yüzden de güç kaybettiğini nispeten gösteriyor.
Kaç gözüküyor tarihsel ortalama, yazıyor mu?
75.7 olarak hesapladım ben. O da 75.3 olarak geldi zaten. O yüzden de çok hafif tarihsel ortalamasının altında olduğunu göstermekte bizler için. Şimdi hangi sektörde nasıl bir kapasite kullanım oranı var diye baktığımızda ilk etapta aslında bu reel kesim güven endeksi. Ona geçmeden bir de kapasite kullanım oranını göstereyim. Ekrana getirdiğim tabloda hatta biraz daha kırılımına bakalım. Aşağıda da onu göstereceğim. Şimdi şu kapasite kullanım oranının Nisan rakamları şu satır. Burası ise Mayıs rakamları. Ne olmuş? 75.9'dan 75.3'e düşmüş. Arındırılmış rakamlar 76.2'den %75.2'ye düşmüş. Hangi sektörler burada yukarı yönde ya da aşağı yönde etkiledi diye bakacak olursak tüketim mallarında kapasite kullanım oranı artmış. Dayanıklı tüketim mallarında düşmüş, dayanıksız tüketim mallarında kapasite kullanım oranı yükselmiş, ara mallarda yükselmiş, yatırım mallarında ise düşüş kaydetmiş. Toplamda bu veriye bakacak olursak aslında mevsim ve takvim etkisinden arındırılmış rakam, yani az önce bahsettiğim bayramı, işte iş günü sayısını hesaba katacak olursak aslında bu rakam belirgin bir gerilemeye işaret ediyor. O yüzden de kendi başına çok olumlu bir veri olduğunu söyleyemeyeceğim. Şimdi bir de
Aynı şey reel kesim güven endeksi tarafında da var mı?
evet var. Şöyle ki oradaki karşımıza çıkan rakamlar aslında reel kesim güven endeksinin yılın ilk defa bu yıl içerisinde düşüş kaydettiğini gösterdi bizlere.
Şimdi bu ankete ben çok önem veririm. İktisadi yönelim anketidir bunun toplamı. Burada da ekrana getirdiğim tabloda da bunun toplu sonuçları var. Neden önem veriyorum? Çünkü reel kesime soruyorlar. Diyorlar ki ne bekliyorsunuz yani hem son dönemi nasıl değerlendiriyorsun, hem mevcut durumu nasıl değerlendiriyorsun, hem de önümüzdeki 3 ayı nasıl görüyorsun? Şimdi bu bize çeşitli makroekonomik göstergeler anlamında ipuçları veriyor. Mesela öncelikle şunu açıklayayım. Burada kısa oklar bir önceki aya göre nasıl değiştiğini gösteriyor. Uzun oklar da geçen yılın aynı dönemine göre nasıl bir değişim gösterdiğini ifade ediyor. Buradaki toplu sonuçlara ilişkin göstergelerin tamamı da bize toplam endeksi veriyor. Bu gösterdiğim alt kırılımlar aslında. Şöyle ifade edeyim. Mesela toplam sipariş miktarını katılımcılar nasıl değerlendirmiş? Son 3 aydaki gelişmelere baktığımızda aylık bazda son rakamlar düşüş olduğunu gösteriyor. Ama geçen yıl dediğim gibi salgın dönemine denk geldiği için bu uzun okların, yani yıllık kıyaslamayı yapan okların yukarı yönü göstermesi doğal. Neden? Geçen yıl zaten düşüktü. O yüzden bu yıl en ufak bir kıpırdanma olduğunda
Zaten pozitif yansıyacak tabii.
otomatikman yıllık bazda iyileşme gösterdiğini ifade ediyor bizlere. O yüzden de kısa oklara, yani aydan aya değişimler bize bu senenin ekonomik aktivitesini anlatabilmek için bence daha anlamlı bir gösterge sunuyor. Ama bu rakamların toplamda bize ne ifade ettiğini söylemek için mesela gelecek 3 aya bakalım. Ne bekliyor reel sektör temsilcileri? Önümüzdeki 3 ayı nasıl seyretmesini bekliyorlar? Mesela üretim hacminin bir önceki aya göre düşmesini bekliyorlar gelecek 3 ayda. Toplam sipariş miktarının düşmesini bekliyorlar. İç piyasa sipariş miktarının düşmesini bekliyorlar geçen ayla kıyasladığımızda. İhracat sipariş miktarının ise artmasını bekliyorlar. Yani bu ne demek? Toplam siparişler her ne kadar ihracat siparişlerinde artış bekleseler bile iç talebi nispeten daha zayıf bekledikleri için düşüş yönlü gerçekleşecek. Diğer yandan üretim hacmine de bu zaten yansıyor. Toplam sipariş miktarı düştüğü için bu kadar üretmeye gerek yok anlamına geliyor aslında bir önceki ayla kıyasladığımızda. Başka ne bize gösteriyor? İç talebi ve dış talebi anlatan göstergeler, sorular var içerisinde dedik. Toplam istihdam mesela önümüzdeki dönemde reel sektör istihdama ilişkin ne söylemiş? Bir önceki ayla kıyasladığımızda mesela gelecek 3 aya ilişkin istihdam beklentisinde biraz bozulma var. Bu istihdama bizim yakından takip ettiğimiz, görece yüksek olan işsizlik oranımıza dair negatif bir göstergedir. Diğer yandan son iki soru ki bizim en fazla konuştuğumuz konu ne? Enflasyon. Bu da bize enflasyona ilişkin iki tane ipucu verir. Bir tanesi ortalama birim maliyetini, yani reel sektörün üfesini işaret eder. Diğeri ise satış fiyatını. Yani mesela ortalama birim maliyeti artmış mı? Artmış. Hem yıllık bazda artmış hem bir önceki aya göre artmış. Gelecek 3 ayda artmasını bekliyorlar yani üretim maliyetlerinin. Bu durumda ne olacak? Bunu eğer satış fiyatında yükseliş görmeseydik, üretici ben bunu fiyatlara yansıtamıyor Yansıtamam diye düşünüyor olabilirdi. Ama ne göstermiş? Satış fiyatında da yükseliş görüyor. Yani üretici, yani daha doğrusu reel sektör yansıtacağım diyor.
Yansıtacağım diyor yani fiyatlara.
Hem maliyetim arttı diyor hem de ben bunu yansıtacağım diyor. Yani biz üfenin de tüfenin de yükseleceği şeklinde bir cevap alıyoruz reel sektörden. Bu iktisadi yönelim anketinde aslında bana göre en önemli kısmı ya da tablosu budur diye söyleyebilirim.
Kesinlikle çok önemli çünkü seninle de sürekli konuştuğumuzda üfe %35'lerdeydi değil mi en son aldığımız rakam?
Evet.
Hani bu enflasyon tarafına nasıl sirayet edecek vesaire diyorduk ki son bir takım düzenlemeler farklı farklı mecralarda yine bize işte fiyatlara yansır vesaire diye konuşuyorduk. Şimdi tüketici enflasyonu tarafında bir yandan da işte petrol fiyatları mesela bunun da etkisi olacaktır.
Hı hı.
Genel eğilime baktığımızda farklı farklı tabii ki sebep sonuç ilişkileri var ama genel trend tabii ki şu anda talebin arttığı bir dünyada yani petrol fiyatlarında bir şekilde yukarı gideceği ama mesela sen bugün yine konuşuyordun, medyan beklentilerde aslında hep 60 dolarlar göze çarpıyor değil mi?
Evet.
O denge nasıl kurulacak? Ya da neden mesela çok fazla yani 70 dolarlar vesaire telaffuz edilmiyor?
Şöyle şimdi aslında mesela petrolde biz son dönemde özellikle ne kısmını konuştuk? Talep kısmını daha fazla konuştuk. Şimdi petrol gibi diğer günlük tükettiğimiz şeylere bakalım mesela. Şimdi soru işaretlerinden bir tanesi şurası. Biz mesela reel kesim güven endeksini ya da kapasite kullanım oranını neden bakarız? Nasıl bir büyüme ivmemiz var diye bakarız. Ama önümüzdeki dönemde belli başlı belirsizlikler ortaya çıkıyor. Sadece bizim için değil, bütün dünya için söylüyorum bunu. Yani örnek veriyorum, Türkiye'ye geçen bütün dünyada herhangi bir yerde. Bizde mesela kapanma vardı bir süre. Şu anda da işte çeşitli kısıtlamalar var. Petrol için de aynı şey geçerli. Örnek veriyorum, erkekler berbere gidiyorlar. Şimdi kapanma döneminde gitmediler. Orada gitmediği dönemler kadar berbere gitmeye devam etmeyecekler normalleşme olduğunda. Mesela petrol için, petrolün en büyük talebi nedir? Sanayinin haricinde söylüyorum, günlük hayatımız için söylüyorum, insanların araç kullanması. İnsanlar bu dönemde arabaya binmediği kadar daha fazla binecek değiller. O yüzden de burada ertelenmiş bir talepten de bahsetmiyoruz. Öyle bir şey var. Ama sanayi için konuşacak olursak durum biraz farklı. Belirsizlik dediğim kısımda tam olarak burası oluşturuyor. Yani mesela bekleyen bir talep var mı? Bu en önemli sorulardan bir tanesi olacak. Yani otomobile belki daha fazla binemeyeceksin ama başka sanayinin ihtiyacı olan, örnek veriyorum, daha fazla plastik ürünü tüketeceksin.
Bir de turizmin tabii açılması, havacılık tarafında yine talebin artması vesaire de beklenir mi diye sorgulanıyordu.
Mesela kesinlikle mesela çok doğru söyledin. Mesela turizm canlanırsa, bütün dünya açılırsa, havacılık sektörü tekrar canlanırsa ne oluyor? Petrol talebi geliyor. O yüzden biz belli başlı tahminleri yapmakta şu dönemde zorlanıyoruz. Ne olacağını bilsek, talebin ölçebilsek mesela daha anlamlı bir sonuca varacağız. Ama burada senin de söylediğin gibi petrol fiyatlarına ilişkin tahminlerde çok büyük bir sürpriz yok.
Yani demek ki senenin geri kalanında böyle petrol fiyatlarını çok da dalgalandıracak bir şey kimse beklemiyor. Ya da inanılmaz bir talepte artış ya da arzda çok ciddi bir azalış, böyle bir şey beklenmediği için herhalde stabilite söz konusu. Çünkü
O zaman tabii ilk böyle pandeminin sert yaşandığı dönemlerde OPEC artı kendine göre önlemler almıştı. Bazıları uymuştu, bazıları uymamıştı. Kimi artırırken kimi azaltmıştı ama bir şekilde bir dengeleme noktasına gelmişlerdi.
Evet.
Şimdi zaten piyasaya İran'ın gireceği unsuru var. Yani yeni o diplomatik çözümleme süreci tam anlamıyla olursa eğer işte İran'ın da üretimi artırması ama bu sefer de talep dengeliyor demek ki diye anlıyoruz.
Evet, belli ki öyle ya da mesela İran varsayımı bu petrol tahminlerinin içinde hiç yok diye de düşünebiliriz.
Belki de.
Şimdi petrol fiyatlarının tahminine de bakalım. Dediğim gibi büyük bir sürpriz yok bu tarafta. Ama bu tahminler ne zaman değişebilir? Mesela senin söylediğin gibi İran hesabın içine girerse.
Hı hı.
Ya da mesela işte bütün dünya bir anda işte 2021 yılında normal hayatına geri dönerse. Bu durumda petrol talebi doğar, o zaman fiyatlar artabilir arz aynı kaldığı sürece. Ya da mesela bir anda talep canlanır, OPEC der ki bir anda bizim arzı artık kısmamıza gerek yok. Gene bir taraftan talep doğar, bir taraftan arz gelir, gene dengede kalır piyasa.
Hı hı.
O yüzden de mevcut durumda en azından şu varsayımlar bize petrol fiyatlarında piyasanın çok da büyük bir değişiklik varsaymadığını gösteriyor. İlk tablo NYMEX, yani Amerikan tipi ham petrol. Ne öngörmüşler? Piyasanın medyan beklentisine bakalım. Mesela senenin sonunda NYMEX için öngörü 62,15 dolar. Burada özellikle en yüksek tahmine baktığımızda sene sonunda 71 dolar öngören de kurum var aynı zamanda. Intesa Sanpaolo böyle bir öngörü paylaşmış. En düşük tahmini paylaşan da 51 dolar demiş. Ama bu bütün tahminlerin medyanına, ortancasına baktığımızda 62,15 dolarlık bir tahmin çıkıyor karşımıza.
Gizem, yine zaten şey de çok, makas da çok açık. Yani en düşük bekleyen 49, en yüksek bekleyen 70.
Evet.
Yani işte o yüzden de o kadar çok değişken var ki aşılama olsun, üretim tarafı, talep gelecek mi, bir intikam alışverişi gelecek diyenler var.
Hı hı.
Bazıları hiç de öyle hani gelir kaybı oldu bu kadar harcama olmaz diyenler var. Çok fazla kafa karışıklığı var aslında.
Ama işte o yüzden biz de bunu anlatırken medyan tahmini baz alıyoruz. Yani medyan tahmin dediğimiz şey ne? Bir tahmin aralığı var. Yani şu tahmincilerin hepsi var. Bu tahminlerin içerisinden en uç noktalardaki sapmaları atıyor ve karşımıza çıkan da ne oluyor? 62 dolarlar civarında bir NYMEX öngörüsü oluyor. Bir de bunun Brent petrolü var. Ona da bakalım. Brent petroldeki medyan tahmini de bir sonraki tablomuzda göreceğiz. Dördüncü çeyrek için yılın sonunda 65,20 dolar bir ortalamayla yılı kapatacağı yönde. Bunun da en yüksek tahmini vereni 73 dolar demiş. En düşük tahmini veren de 55 dolar demiş. Ha, forward'da ne işlem görüyor? Piyasada geçen ne? 66,34 dolar. Yani şu an işlem gördüğü seviyelerle kıyasladığımızda böyle çok büyük bir petrol piyasasına dalgalanma bekleyen yok. Ya da en azından şu aşamada ne arz kaynaklı ya da talep kaynaklı bir böyle
Sürpriz gelmeyebilir herhalde.
evet, sürpriz bekleyen yok diyebiliriz kabaca.
Peki. Çok teşekkürler Gizem aktardıkların için.
Ben teşekkür ederim.
Burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte buradayız.